Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey oyun oynayacağız. Ne oyun?
Evet arkadaşlar.
Oynayacağız.
Oyun oynamayacağız dedim ya. Üf, yanlışlıkla söyledim de. Şey neydi?
Ne yapacağız?
<clears throat> Şimdi birazcık gezelim.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz bu abone olanları like ve beğeni tuşlarından bekliyoruz.
Evet.
Yani
Aslında benim gülme krizi getirdi.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Like atan ve abone olanlara ve bildirimleri açanlara ve yorumlardan Roblox adını yazanlara 50 Robux hediyemiz var değil mi?
evet.
Bir de çikolata dağıtacağız.
Ya öyle değil, çikolatayı nereden dağıtalım?
Dağıtırız arkadaşlarımıza.
Neyse arkadaşlar, biz çikolata dağıtmayacağız. Ona bakmayın siz.
Evet.
Evet.
Biz YouTuber olduk.
Evet arkadaşlar.
Yani.
Arkadaşlar benim ilk videom oldu.
Arkadaşlar şimdi şu bir şeyi takip edeceğiz. Güldür güldür şov gibi komik şeyler yapacağız.
Evet
Evet.
Şimdi
arkadaşlar, çok komik olacak.
bu kimin arabası lan? Bineyim mi? Gelin arkama.
Binme bin. Gel gel. Binme. Lan dur.
Anam! Gidiyorum lan.
Dur dur.
Arkadaşlar çok komik bir şey oluyor şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü enlahi. Çok korktum gençler.
Ya niye bindin ki?
Allah!
Ya geberdin
Allah!
Arkadaşlar ne biçim bir şey yaptı da bu çocuk.
geberdin.
Oh kafam vurdum ya.
Arkadaşlar şimdi.
Kafamızı vurduk.
Arkadaşlar bu ara bizim Robux'umuz var. Bu ara bizi like edenlere abone olacağız biz de.
Bakın Robux'umuza, biz bu kadar Robux yapalım.
Bu niye ayakkabısı yok Allah aşkına ya.
Arkadaşlar ben altımı değiştireceğim bu arada, korkmayın. Öbür videomuzda yani yarın bir tane daha video çekeceğiz öğlen.
Değişik olacak.
Öğlen saat kaçta çekeceğiz?
Saat 2.30'da.
2.30'da videomuz var.
2.30'da bizim videomuzu açın.
Yani videomuz var arkadaşlar. Saat yarın öğlen 2'de. Ben size yeni bir karakterle geleceğim.
Evet arkadaşlar.
Ama şapkam, yüzüm, saçım, kulaklarım duracak. Bir de üstüm duracak. Altımı değiştireceğim arkadaşlar. De biraz tam
Artık başlayabilir miyiz?
Evet başlayalım bence de.
başlayalım.
Şimdi sıkılmasınlar.
Arkadaşlar.
Sen de çok şey gibi konuşuyorsun canım. Ceren.
Tamam. Hadi.
Burada arkadaşlar adımızı bilenler benim adım Duru işte.
Benim de.
Arkadaşlar YouTuber Kübra Nisa'da bir Dora diye birisi var. Ona bir takmış. İzle izle.
Evet.
Evet ben de onun adı benim adım.
Ben de Kübra'sının bir değişiği var.
Hadi.
Ben de Nisa.
Evet arkadaşlar.
Ben de Elif.
O zaman siz sıkılmışsınızdır. Hadi başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün yani öyle şeyiz ki yorulduk yani.
Başla.
Yani.
Şimdi bir yer tutacağım. Komik bir ev varmış.
Evet arkadaşlar, çok komik.
Siz de tutun evlerinizi.
Tamam.
Tamam, şurası benim 20. evim.
Ben de şeyi
Benim yanıma gel, benim yanıma.
13 alayım. Ay 18 10 13.
Şimdi bir ev seçeceğim ben.
Ay hangi?
Ben şöyle bir çöp gibi bir ev bulmuştum. Onu bakmak istiyorum. Çok değişik bir şeymiş.
Hı.
Merak ettim. Ona bakmak istiyorum. Nursema ana şey neydi? Yalı Çapkın diyorum tabii tabii. Nursema tanıyanlar var mıdır acaba? Nursema ünlü bir oyuncu da.
Ne?
Çöp evini buldunuz mu?
Ya bulamam. Hani bak şu çöp evi mi?
Hayır, bu değil.
Hı?
Şu mu? Bak.
Bakayım. O köy evi ya.
Arkadaşlar, çöp evini bulduysanız bize yardım edebilir misiniz?
Evet.
He, buldum. Bu. Bunu aldım. Bunda değişik bir şeyler varmış.
Ben de aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda değişik değişik şeyler varmış. Ben de gösteriyorum.
Arkadaşlar ben de arkadaşımın evine bakacağım.
Bakmanızı şimdi rest yapacağım size. Çıkar mısınız? Kendi evlerinize bakacaksınız.
Ya tamam be.
Arkadaşlar çok çöp gibi ev gözüküyor. Çok iğrenç.
Hı? Ne? Efendim.
Videoyu durdur. Arkadaşlar ben böyle bir yer buldum. Tövbe tövbe ettim ya. Laboratuvar gibi bir yer var. Bu ne? Çok korkuyorum. Kemik falan var.
Arkadaşlar biz şimdi sokağa gideceğiz.
Açın kapıyı. Çok korkuyorum. Ay, korkutucu. Şunu yapalım bir de. Ne oluyor? Uy, kaç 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 kaç. Kapat. Kim var?
Arkadaşlar biz şimdi sokağa çıkacağız.
Beni bekleyin.
Tam bekliyoruz.
Ben böyle çöp evini buldum arkadaşlar. Bu ne biçim? O ne lan? Tövbe bismillah tövbe. Ne biçim bir yer? Oğlum bu ne ya? Öyle kötü ki bura.
Ya senin gibi evde.
Arkadaşlar şöyle Kübra Nisa'dan bir şey öğrendik. AFK bir de Wolf var. Şimdi size şöyle birazcık geleyim şu tarafa. Wolf yazacağım.
Arkadaşlar wolf yazdım.
Walk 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 değil.
Wolf.
Walk.
Walk. Olmuyor ama. Neyse biz de AFK gidelim. AFK. Evet.
Arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bir tane de at alırsanız çok iyi oluyormuş. Ya da böyle cadı gibi yürüyebilirsiniz.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın.
Ne?
Arkadaşlar şimdi bir tane at çıkarıyorsunuz.
Ben çıkartayım.
Ata biniyorsunuz.
Beni bekle, beni bekle. Beni çıkartayım. Nerede at?
Ata biniyorsunuz. Bir de sırt çantasından şunu alıyorsunuz. Bakın. Çekici alıyorsunuz. Çekici de 3. rampa getirdiğinizde işte atınız toynaklıyor. Böyle.
O ne lan? Tövbe tövbe. Sen bunu Kübra Nisa'dan gördün değil mi?
Yo, kendim öğrendim.
Böyle mi?
Hı. Hayır, 3. rampa getir. Hop.
Ananı satayım, bu ne? Vay! <laughs> Vay! Vay! Aa, çok iyiymiş lan. Ana bismillah düşüyorum lan.
Neyse çekici boşta ver de hadi mahalleye gidelim.
Neredesin?
Gidiyorum bir mahalleye.
Şimdi arkadaşlar birazcık güldüreceğiz şey gibi. Şimdi ben şeyi bulmak lazım. Bu musun? Benim atım yani siyah gençler. Yani. Arkadaşlar bir şey oldu da ona baktık da
Arkadaşlar siz göremezsiniz. Özel bir şey.
öyle korktuk ki bir şey oldu da neyse birisi çığlık attı da o yüzden çok korktuk. Da
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz dün Brookhaven'a girdik. Arkadaşımla. Arkadaşlar cadı sesleri duyduk. Gülüyordu değil mi? Evet öyle gülüyordu arkadaşlar değil mi?
<laughs>
Değil mi?
Evet öyle gülüyordu. Bak benim sesim gibi. <laughs>
Evet.
Diye gülüyordu. Cadı sesi gibi gülüyordu. Uy, bir korktuk bir korktuk. Gülmekten öldük biz de yani. Hadi gel gidelim. Şimdi arkadaşlar denize gideceğiz. Yok. Nereye gidelim?
Ne bileyim ben.
Şeye gidelim. Dümdüz gidelim.
Peçete getireyim mi?
Ağlıyor mu?
Yok. Bunu çekiyor. Şimdi buradan döneceğiz.
Ya bekle.
Üf, neredesin?
Geliyorum.
Şöyle zıplıyorum. Bak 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 bak. Hadi gel. Şuradan da döneceğiz arkadaşlar. Dümdüz gidiyoruz.
Ya sen ne öğretiyorsun Allah'ını seversin ya.
Ay çok gülmek üzereyim arkadaşlar. Çünkü beni öyle bir güldürüyor ki. Yani bilmiyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Böyle bir yere gidiyoruz. Bilmem mi. He bu arada Sefo'nun yeni çıktı şarkısı, biliyorsunuz mu? Yani. Geliyor musun sen benim yanımda?
Geliyorum.
Şimdi metroya gidin. Orada korkunç şeyler olacakmış. Ay çok pardon çok.
Ne yapacağız?
Şimdi buradan ineceğiniz, atları burada kalacak. Şimdi böyle bir yere gideceksiniz. Evli olan malikaneye. Elif? Elif. Çıktı mı sen?
Ya. Hadi.
Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde atlar gitti.
Atlar nerede?
Buraya geliyoruz. Şimdi buraya geldiniz ya. Şimdi size bu atı geçmenizi öğreteceğim.
Evet.
Gelin. Bir kaykay alın. Şimdi şuraya geçeceğiz arkadaşlar. Böyle böyle bir yere geçeceğiz.
Arkadaşlar Downtown City Non diye bir yere basıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar böyle geçiyorsunuz.
Oha!
Sonra kapıyı açtım. Arkadaşlar işte geçiş.
Evet böyleyiz. Sonra burada yüzme yeri var. Çıkartabilirsin kaykaylarınızı. Şimdi sizi yüzme yerine götüreceğim şimdi. Gelin.
Arkadaşlar ay bir çadır koymuş şuraya.
Ay. Ana bu ne? Ay. Ay.
Neyse boş ver, kötü olmuş biraz zaten.
Arkadaşlar kaldım burada. İmdat.
Arkadaşlar biz neyin içinde yüzüyoruz acaba?
Havuzun.
Baba boğulmayın.
Yok olmazsın ya. Oyun burası.
Arkadaşlar çıkıyoruz şu anda.
Nereden çıktık ben? Şimdi kaykaylarınızı alın kardeşlerim.
Allah.
Neredeyiz lan?
Ne bileyim bir
Siz ortasınız.
Neredesin? Aa, korkuyorum.
Yok. Korkma korkma.
Ay, yine mi buraya geldik aynı yere ya?
Arkadaşlar bir çıkış yerini bulamadık.
Ben restleyeceğim.
Bence.
Yani arkadaşlar böyle
Olmaz.
ağzıma sıçtım desem yalan olur. Sus ya. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum artık.
Evet arkadaşlar. Video arkadaşlar bir şey. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok seviyoruz.
Evet.
Görüşürüz.